Vallahi şu anda çok güzel. Önlemler çok güzel. Çünkü dün çok kalabalıktı. E, tabii insanlarımız biraz da e, şey yapıyor, sallıyor ister istemez. Aslında bu hastalık çok gizli bir hastalık. Hani düşman olsa karşındaki rakibini bilirsin düşman olduğunu. Ama bunun için tabii bütün herkes çok dikkatli davranması lazım. E, tabii küçüğünden tut büyüğüne kadar. Ama şu anda tabii esnaf olarak biz de mecbur açıyoruz dükkanlarımızı. Şimdi önlem alınıyor ama bu eşitsizlik var önlem alınırken de. E Şimdi sabahleyin mesela bütün her taraf kapalıydı. E, e, demirler aynı hizadaydı. Şimdi bir kısım geri çekilmiş. Öndeki esnaf misal diyelim çalışıyor. Diğer burada altı yedi esnaf mağdur. E, bunun için ben şimdi dilekçe verdim. E, bunun olması lazım. Yani büyüklerin bunu gelip ister istemez görmesi lazım. E, biz de burada ister istemez mağdur duruma düşüyoruz.
Niye yasakmış? Kalmamış.